Danışmanlarınız,
Evet.
sizlerin yardımcılarınız haber akışlarında bize sağladıkları sürece geliyor.
Geliyor ama değil mi şu anda?
Biz mümkün mertebe yer vermeye çalışıyoruz yani.
Allah razı olsun.
Mesela bugün şey oldu, standlara saldırılmış. Hemen ben Ensar Aytekin de afişleri yırtılmış.
Evet.
Hemen ilk önce ben girdim yani. Bir de bu hani internette olman şey, yarın çıkacak haberi bile bende görebiliyorsun yani.
Tabii ki yani. Çok
O adam direkt onun başında yani. Direkt onun başında.
Vallahi gelecekte inan gerçekten internette çok hepimiz ilk kalkıyoruz sabah. Hemen cep telefonu, mailler, internet ne varsa diye.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Onun için abi gerçekten çok akıllıca ve çok güzel bir hizmet.
Sağ ol.
Yine memleketimiz siyasetsiz kalmayacak senin sayende.
Ya işte.
Siyaset gündemi devam yani.
Hayır, bir de onu yukarıda çekeceğim ben ayrıyetten. Onun stüdyosunu da hazırladım.
Aynen.
Ya orada konuk alacağım, çekeceğim, vereceğim oradan.
Tabii.
Ya, Allah nasip ederse bir çıktık yola bakalım. Necati Bey, Olay Gazetesi olarak niyetler.
Hayırlısı olsun.
Google'da üste çıktık.
Sağ ol.
Ne yapalım abi, bu şey oldu.
Çiftlik dönemi yükleniyor abi.
Kaz Dağı Çevre Ödülleri'nde Sayın Vekilim, siz katılamadınız programımızdan dolayı Balıkesir Haber sitesinin size yılın en iyi siyasetçi çıkışını yapan ödülünü vermişler. Ben emaneten aldım. Emaneti size ulaştı.
Sağlam yerdeydi.
<laughs> Sağlam yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki. Peki.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu Kamçilli'de, Balıkesir'in bir mahallesinde bir konu size gelmiş. Ali Aydınoğlu tarafından söylendi diye.
Evet.
Sizin bu konuya itirazınız olmuş. Nedir?
Evet.
Kameramız burada. Söyleyin, cevap verin. Cevap hakkınız vardır.
Tabii. Şimdi öncelikle ben hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Gerçekten yine siyaset meydanını siyaset meydanına yatırıyorsun.
Çok teşekkür ederim. Siyaset gündemi. Siyaset gündemini.
Evet, siyaset gündemi neyse.
Evet.
Sonuçta hepimizin dikkatle izlediği bir kanal devam ediyor sitemiz.
Site olmaya çalışıyoruz. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Şimdi milletvekili seçildiğim günün ertesi günü herkesi toparlayan, hiç kimseyi ayırmayan bir siyaset yapmayı kendime edindim. Yapım gereği de kimseyi ayırmadan siyaset yapmak. Hatta bütün ekibime verdiğim talimat da seçildikten sonra sizi kim ararsa, kim bir şey isterse kime oy verdin değil, size nasıl yardımcı olabilirim diyeceksiniz dedim. Çünkü ben bu yapıda bir insanım.
Bir kere buna da ben de şahidim. Bana da dedin abi ne zaman nerede bir sıkıntı ihtiyaç olursa emrindeyim. Her an beni arayabilirsin.
Aynen.
Bunları da bana da söyledin yani.
Her zaman Edremit'in, Balıkesir'in, Burhaniye'nin, bütün, aynen öyle.
Ben Edremit'in milletvekiliyim dedin.
Bütün Balıkesir.
Öyle söyledin.
Çünkü ben seçim sloganımda oraya yazdım. Aslanlar gibi Balıkesir benim ailem. Aile olmak demek her şeyi içinde tutmak demek.
Evet.
Onun için siyaset yaptığım değerli siyaset arkadaşlarım var. Milletvekilliği az da olsa bir görev yaptık birlikte.
Evet.
3 tane AKP'den var, 2 tane MHP'den var. Hepsi çok değerli arkadaşlar.
Tabii Balıkesir.
Şimdi de ben onlara tabii başarılı, onlarla da ilişkilerimiz iyi.
Balıkesir.
Hiçbir sorunum yok. Yalnız Sayın Ali Aydınlıoğlu'nun kendi şu andaki görevinden dolayı da MKYK üyesi oldu. Onu da tebrik ederim bu arada.
MKYK üyesi.
MKYK olmasından dolayı ettiği kelimelere bence çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani bir kardeş olarak onu söylüyorum.
Nedir sizi rahatsız eden, sıkıntı eden?
Şimdi diyor ki bir konuşmasında siz de izledim. Orada diyor ki işte biz Cumhuriyet Halk Partisi şart olarak 2 sene başbakanlığı ben yaparım demiş genel başkanımız.
Koalisyon.
Kendi ağzından Sayın Kılıçdaroğlu.
Sayın Kılıçdaroğlu.
Bir de Türkiye'de ne kadar İmam Hatip Lisesi varsa hepsini kapatacağım demiş. Evet.
Kılıçdaroğlu mu diyor? Evet.
Şimdi değerli abilerim bakın. Gayet siyasi etik ve siyasi nezaket doğrultusunda Genel Başkanım devamlı televizyonlarda bunu söylüyor. Hiçbir konuşmada böyle bir şey olmadı.
Hı.
Zaten yapılan bütün konuşmaların hepsi de tutanaklarda mevcut. Tutanakları açmak iki sayın genel başkanın bileceği iş. Sadece bizim bunları raporlayıp bildirmemiz gerekiyor. Çünkü bizim ağzımızdan her çıkan lafta inanır mısınız? Kimseyi rencide etmeyen, kimseyi aşağılamayan diyenden değil, birleştirici olmak yolundayız. Çünkü bize genel başkanımızın talimatı da Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birleştirici gücüdür. Ayrımcılıktan, ötekileştirilmekten uzaklaştırın ve bu şekilde hareket edin dedi.
Evet.
Hem genel başkanım, hem partim, hem de ben kendi yapım bu şekilde. Böyle bir şeyi duyunca, doğru olmayan bir terimi duyunca umut ediyorum ki Sayın Aydınlıoğlu'na bunu yanlış aktarmışlardır.
Aktarmışlar.
Çünkü böyle biliyorum, çünkü tanıyorum da Ali Bey'i de, saygı da gösterdiğim bir insan. Böyle bir şeyin yanlış duyum olduğuna inanıyorum. Onun için lütfen böyle şeylere yani emin olmadan, kesin olmadan açıklamamasını kendisinden rica ediyorum. Aslında burada böyle sizin aracılığınızla yapmaktansa kendisini aramak da isterdim ki arayacaktım zaten. Ama şimdi böyle burada bir şey olunca <laughs> yani onu da yapmak istedim çünkü aynen.
Anladım. <laughs> Anladım. Bir de siyasi gazeteci olunca dedi.
Şimdi sonuçta bizim siyaset arkadaşımız ne olursa olsun, rakibimiz de olsa hizmet için yollardayız.
<laughs> Evet. Evet.
Onun için burada en azından sizin aracılığınızla bunu iletmiş olayım.
Evet.
Tekrar herkese başarılar dilerim. İnanın Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın değerli abi bakın.
Çok teşekkür.
Bu süreçte, koalisyon sürecinde çok dikkatli davrandı. Hiçbir polemiğe girmedi. Hiçbir şey istemedi, sadece önce Türkiye dedi. Ve bunu tutanaklarda da eğer Sayın Aydınlıoğlu bakarsa, incelerse rahatlıkla görebilir. Hepsini orada görebilir. Onun için özellikle özellikle rica ediyorum. Bizim partimizin, Sayın Genel Başkanımızın ve değerli başkan yardımcılarımızın hiçbir söyleminde böyle bir şey yok. Tam tersine İmam Hatipler bizim baş tacımız. Bizim bir de o raddeye gelmedik. Gelsek de zaten Cumhuriyet Halk Partisi İmam Hatipleri kuran parti. Böyle bir şeyi söyleme ağzından çıkması kesinlikle imkansız.
Anladım.
Onun için tekrar tekrar üstüne basa basa yok.
Genel başkanımızın ağzından çıkan böyle bir cümle yok diyorsun.
Şimdi ben bunu tabii ki mecburen rapor etmek zorundayım genel merkezimize ve genel başkanımıza.
Nerede?
Bunun sonunda olacak olan görüşmeler artık genel başkan düzeyinde devam eder. Ben sadece bunu söylemek istedim.
Anladım. Siz de bir cevap.
Değerli hemşerilerim de bu yanlış duyumdan etkilenmemelerini umut ediyorum. İnanmamalarını bir evlatları, bir kardeşleri olarak rica ediyorum.
Biz de tabii bu haberi biz de izlediniz zannedersem.
Evet, siz de izledim.
Sizin de bir cevap hakkınız olduğu gibi şimdi nasıl açıkladıysanız olduğu gibi biz de bunu kendi sitemizde vereceğiz.
Aynen.
Ben de sizi bir siyasi gazeteci olarak izliyorum. Çok çalışıyorsunuz, iyi çalışıyorsunuz. Başarılarınız daim olsun.
İnşallah hep birlikte.
Ziyaretinizden çok memnun olduk, memnun kaldık.
Sağ olun. Her zaman. Ne demek.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Biz habercilik olarak doğru haber yapmaya ve tarafsız olarak yapmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkürler.